Merhabalar, Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Yine harika bir model hazırladım arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Çok şık, çok güzel bir model. Gördüğünüz gibi yazmadan ayrı boncuklu, zarif bir model hanımlar. Hemen şöyle buradan başlayalım. Sıfırdan başlarken bu şekilde 10 zincir çekerek bir örümcek, iki örümcek arda arda kapatıp zincire giriyoruz. Dönüşümüzü sık iğne ile devam ediyoruz hanımlar. İyi seyirler hanımlar. Bir zincir çektim. Orta boylarda bir örümcek kapattım. Ardından bir zincir çektim. Tekrar bir örümcek kapattım. Bu şekilde iki örümcek arda arda kapattık. Trabzanın tepesine girdim. Bir sık iğne kapattım. Çevirdim. İlk olarak bir sık iğne girdim. 1 2 3 4 5. 2 boncuk aldım. Kapattım. Yine aynı örümcek yuvaya girdim. 1 2 3 4 5 sık iğne girdim. İkinci örümceğe ilk olarak bir sık iğne girdim. 2 zincir çektim. Bir trabzan, 2 3 4 5 6 7 8. Hemen sayalım tekrar. 2 4 6 8 trabzan girdim. 9. trabzanı hemen şöyle sıradaki boncuğun dibine girdim. Bu şekilde kapattım. Çevirdim. Bir boncuk aldım, kapattım.
Trabzana girdim, sabitledim. 1 2 3 4 5. Toplamda trabzanın tepesine 5 tane boncuk sabitledim. Ardından bir zincir çektim. Yine bir örümcek kapattım. Ardından bir zincir. İkinci örümceği hemen peşinden kapattım. Sıradaki trabzanın tepesine bir sık iğne girerek sabitledim. Çevirdim. 1 2 3 4 5 sık iğne girdim. Ardından iki boncuk kapattım. Yine aynı yuvaya 5 sık iğne giriyorum. 1 2 3 4 5. Hemen sıradaki örümceğe bir sık iğne girdim. Ardından iki zincir çektim. İpimi aldım. Bir trabzan, 2 3 4 5 6 7 8, 9.'yu boncuğun dibine giriyorum. Bu şekilde kapattım. Çevirdim. Bir boncuk aldım. Trabzanın tepesine girdim. Kapattım. 1 2 3 4 5. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Hemen bir zincir, ardından bir örümcek kapatıyorum. Üst zincire geçiyorum. İpimi koparmadan bu şekilde devam ediyorum üst zincire. İki boncuğun arasına bir sık iğne girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Girdim. İki boncuğun arasına kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8.
8 zincir çektim. 2 boncuğun arasına girdim, kapattım. Sonuncuyu tamamladık. Modelimizi de tamamlamış olduk hanımlar. Gerçekten de çok güzel, çok zarif oldu. Modellerimizi bu şekilde seçerek, beğenerek hazırlıyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.